Yayınlandığı günden itibaren adından sıkça söz ettiren Ömer dizisinin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Gamze ve Ömer'in romantik pastane buluşması Reşat'ın baskınıyla sonlanmıştı. Reşat'ı karşısında gören Gamze utançtan yerin dibine girer ve hemen pastaneyi terk eder. Reşat oldukça öfkeli bir şekilde Ömer'i azarlarken Ömer babasının sözünü çiğneyip Gamze'nin peşinden koşar. Bu sırada kendini suçlayan Gamze Ömer'e karşı mesafe koyar ve bir daha görüşmeyelim der. Ama Ömer'in Gamze'nin peşini bırakmaya niyeti yoktur. Ayrı kaldırımlarda da olsa Ömer Gamze'ye evine kadar eşlik ederken Nisa ikisini balkondan görür. Reşat sinirden evde volta atarken Nezahat teyze de ne olduğunu anlamaya çalışır. Eve gelen Ömer babaannesine Gamze'yi sevdiğini itiraf eder. Babaanne Nezahat da Reşat'la aynı fikirdedir ve bu işin günah olduğunu söyleyerek Ömer'i yolundan vazgeçirmeye çalışırlar. Ömer ailesinin aksine böyle temiz duygularla sevmenin günah olamayacağı düşüncesindedir. Ailesi Ömer'i Gamze'den vazgeçirmek için bir an önce Ömer'in başını bağlamak niyetinde görüşmelere başlarlar. Gamze kalbine söz geçirmeye çalışır ama Ömer'in pes etmeye niyeti yoktur. Nezahat Nisa'yı eve çağırır ve Ömer'i bu sevdadan vazgeçirmesini ister. Beş kuruşsuz kalan Nisa Gamze'nin çalıştığı bankaya para çekmeye gider. Fakat bütün hesabındaki paranın kocası tarafından çekildiğini öğrenir. Nisa fenalaşırken Gamze yardımına koşar. Ömer de Gamze'yi görmek için bankaya gelmiştir. Fenalaşan ablasını görünce Nisa ve çocukları eve götürür. Nisa Ömer'e kocasının paraları alıp kaçtığını söyleyemez ve yalanlar uydurur. Ayrıca Ömer'e benim yaptığım hatayı yapma, sonunda çok mutsuz olacaksın diyerek Gamze konusunda uyarır. Gamze Ömer'den köşe bucak kaçmaya çalışsa da kader yollarını kesiştirmeye devam eder. Ömer Gamze'yi gözlerden uzak bir yere götürür ve bir kez daha Gamze'ye olan aşkını itiraf eder. Gamze her ne kadar bu duygulara karşılık vermek istese de bu işin imkansız olduğunu söyler. Çaresiz kalan Nisa altın küpelerini bozdurmak için kuyumcuya gider. Burada babasıyla karşılaşır. Babasına altın aldığı yalanını söylese de babası Reşat durumdan şüphelenmişe benziyordur. Akşam yemeğinde Ömer'in abisi Tahir ve yengesinin Gamze hakkında dedikodu yaptıklarını duyan Ömer küplere biner ve anlamadan dinlemeden bir insanı yaftalamak günah olmuyor mu diye ailesine çıkışır. Evdeki gerginlikten sonra camiye gelen Reşat aşevinde çalışan Çiçek'le birlikte bir yandan çorba içerken bir yandan da dertleşir. Yüreği daralan Gamze ise üzerindeki ağırlıktan kurtulmak için ablasından kurşun dökmesini ister. Ertesi gün Ömer Gamze'yi görebilmek için Tuna'yı aracı olarak kullanır ve ikilimiz sinemada buluşurlar. Bu sayede gözlerden uzak biraz zaman geçirirler. Sinema çıkışı Gamze Nisa'ya evden bir an önce çıkması için konuşmaya gider.
Çaresiz Nisa başına gelenleri bir tek Gamze'ye anlatır ve bir süre daha zaman vermesini ister. Gamze her ne kadar ben de çaresizim dese de Nisa'ya kıyamaz ve bir süre daha kira almadan evde oturmasına izin verir. Nisa Gamze'nin çok iyi bir insan olduğunu düşünür ve Ömer'in Gamze'ye neden aşık olduğunu çok iyi anlasa da Gamze'yi Ömer konusunda uyarır. Gamze ailesine bir süre daha birlikte kalacaklarını açıkladığında evde yeni bir krize sebep verir. Ömer için uygun kızı bulan ailesi kıza hemen talip olur ve ikisi için bir görüşme ayarlarlar. Ömer'in ise tek duası Gamze ile bir gelecek kurmaktır. Gamze'yi geçen gün buluştuğu yere son bir kez daha davet eder. Ömer kuyumcunun yolunu tutar ve Gamze için bir yüzük satın alır. Bu sırada ailesinin Ömer için ayarladığı randevu zamanı da gelmiştir. Fakat Reşat Ömer'e bir türlü ulaşamaz. Ömer kızla buluşmak yerine Gamze'yi davet ettiği mekana gitmiş Gamze'yi beklemektedir. Gamze ne kadar Ömer'den uzak kalmaya çalışsa da kalbinin sesini dinler ve ayakları onu Ömer'in yanına götürür. Ömer Gamze'ye evinin karlarla kaplı olduğu rüyasından bahseder ve asıl üşüyenin kendisi olduğunu sonunda anlar. Bu zamana kadar üşüyen Ömer'in içi ilk defa Gamze'yi gördükten sonra ısınmaya başlamıştır. Ömer bütün gemileri yakar ve cebindeki yüzüğü çıkarır ve Gamze'ye evlenme teklifi eder. Gamze hayretler içinde kalırken bölümümüz sonlanır. Acaba Gamze'nin Ömer'in teklifine cevabı ne olacak? Gelecek bölümde görüşmek üzere.